Saat akşam ona yaklaşıyordu. Bizim evin orası akşamları sessiz olduğu için hızlı bir şekilde eve doğru yürüyordum. Apartmana girince hızlı yürüdüğüm için nefes nefese kalmıştım. Asansöre binip evin kapısına geldiğimde içimde sonunda evime geldim diye bir mutluluk vardı. Evin kapısını açıp içeri girdiğimde hemen montumu çıkarıp ışığı açtım. Işığı açar açmaz elektrikler kesildi. Mutfağa girip elime bir mum aldım. Elimi yıkamak için tuvalete girdim. Tam musluğu açıp elimi yıkayacakken duş perdesinin arkasında bir şey gördüm. Sanki biri hareket ediyor gibiydi. Mumu lavabonun oraya bırakıp küvete doğru yaklaştım. Küvete yaklaştığımda perdenin arkasındaki silüet daha belirgin bir hale gelmişti. Bir öne, bir geriye doğru hareket ediyor gibiydi. İçimde korku oluşsa da hızlı bir şekilde duş perdesini açtım. Duş perdesini açar açmaz gördüğüm şey karşısında kalbim yerinden çıkacak gibi oldu. Küvetin içinde sekiz dokuz yaşlarında bir çocuk yere oturmuş, elinde bulunan kitaba bakarak anlamadığım şeyler fısıldıyor ve bir öne bir arkaya doğru vücudunu hareket ettiriyordu. Gördüğüm şey karşısında dehşete kapılmıştım. Korkudan çığlık atarak kendimi tuvaletten dışarı attım. O kadar çok korkuyordum ki bir an önce evden çıkmak istedim. Koşarak evden çıkmaya çalışırken ayağım kayıp yüzüstü yere düştüm. Canım çok acımıştı. Ama o kadar çok korkmuştum ki canımın acısı beni hiç etkilemedi. Evden çıkıp karşı komşumuz Meliha teyzenin kapısını çaldım. Bir yandan ağlıyor, bir yandan da şiddetli bir şekilde kapıya vuruyordum. Meliha teyze elinde mumla kapıyı açıp beni gördüğünde büyük bir şaşkınlık yaşadı. "Ne oldu kızım sana? Yüzün kanlar içinde," dedi. Meliha teyzenin söylediğini dikkate almadan içeri girmek istedim. İçeri girdiğimde elektrikler de geldi. O sırada elimi yüzüme götürdüğümde her tarafımın kan olduğunu fark ettim.
Meliha teyze sakin olmamı söyleyerek eline aldığı bezle yüzümü temizlemeye başladı. Bir yandan da neler yaşadığımı ve beni bu hale kimin getirdiğini soruyordu. Kendimi biraz toparlayıp Meliha teyzeye küvette bir çocuk gördüğümü, çok korktuğumu ve kaçarken düşüp yüzümü yere çarptığımı anlattım. Meliha teyze söylediklerime çok şaşırdı. Biraz benimle ilgilendikten sonra apartman görevlisi Süleyman amcayı çağırdı. Süleyman amca geldikten sonra birlikte bizim eve bakacaklarını söyledi. Tek başıma kalmak istemiyordum. Ama bizim eve de girmek istemiyordum. Meliha teyze ve Süleyman amca bizim eve girerken ben de Meliha teyzenin evinin kapısında onları izliyordum. Canım hala çok ağrıyordu. Ama umurumda değildi. Benim tek düşündüğüm küvetin içinde gördüğüm çocuktu. Çok geçmeden bizim evden çıktılar. Meliha teyze evin her yerine baktıklarını ama kimseyi görmediklerini söyledi. Meliha teyzeye yemin ederek üst üste o çocuğu gördüğümü söyledim. Meliha teyze bana inandığını ve sakin olmam gerektiğini söyledi. O gece Meliha teyzenin evinde kaldım. Annem ve babam bir akrabanın cenazesi için şehir dışına çıkmışlardı. Kardeşim de bir arkadaşında kalmıştı. O zamana kadar ilk defa başıma böyle bir şey geldi. Meliha teyzenin evinde kalırken de içim hiç rahat değildi. Tuvalete bile gitmeye korkuyordum. Yataktan kafamı kaldıracak cesaretim yoktu. Sabaha kadar hiç uyuyamadım. Düştüğüm için dudaklarım şişmişti. Zaman zaman ağrısını hissediyordum. Sabah olup Meliha teyze uyandığında öğlene kadar onunla birlikte kaldım. Meliha teyze emekli bir öğretmendi ve çok iyi bir insandı. Annem ve babam gelene kadar bana çok yardımcı oldu. Annem ve babam gelince dudağımdaki şişliği görüp çok şaşırdılar. Ne olduğunu sordular. Onlara yaşadıklarımı anlattım. Annem söylediklerimi çok ciddiye almadı. Ama babam benimle daha çok ilgilendi. Aslında ikisi de anlattıklarıma bir anlam veremediler. Annem daha çok benim abarttığımı düşünürken babam daha ılımlı yaklaşıyordu. Akşam kardeşim Selim eve geldiğinde benim yaşadıklarımı öğrendi. Ve benimle dalga geçmeye başladı. Benim bu anlattıklarımla sürekli dalga geçmesi beni çok fazla kızdırıyordu.
Yaşadığım olayı çok yakın arkadaşlarım Seda ve Gülçin'e de anlattım. Kızlar da benim yaşadıklarımdan çok etkilendi. Uzun bir süre her buluştuğumuzda bu konu hakkında konuştuk. Günler geçtikçe olayın etkisi de benim üzerimde azalmıştı. Zaman zaman ani hareketlerden ve seslerden korkup aklıma gelse de genel olarak hayatım normal bir şekilde devam ediyordu. Kardeşim Selim de artık benimle dalga geçmeyi bırakmıştı. Zaten evde bu konu hiç konuşulmuyordu. Ancak bir gece yine korkunç bir şeyler yaşadım. Gece tuvalete gitmek için yataktan kalktım. Elimi yıkayıp yüzüme biraz su vurduktan sonra kafamı kaldırıp aynaya baktığımda tam arkamda bana bakan birini gördüm. Onu görür görmez çığlık attım. Çok fazla korkmuştum. Arkamı dönüp kaçmak istedim. Arkamı döndüğümde kimse yoktu. Tuvaletten çıkarken tekrar aynaya baktığımda aynı yüzü bir kez daha gördüm. Aynadan bana bakıyordu. Koşarak tuvaletten çıkıp Selim'in odasına girdim. Selim uyuyordu. Ama yatağının başında üç kişi duruyordu. Ve Selim'i izliyorlardı. Bunu gördüğümde korkum ikiye katlandı. Selim uyan, Selim uyan diye bağırdım. Ancak Selim beni duymadı. Uyumaya devam ediyordu. Ben Selim'e bağırırken yatağın başında duran üç kişi bir anda kafasını bana doğru çevirdi. Yüzleri belli olmuyordu ama bana doğru bakıyorlardı. Bir süre olduğum yerde donup kaldım. O sırada omzumda bir el hissettim. Kafamı çevirdiğimde kimse yoktu ama eli hissetmeye devam ediyordum. Görmediğim bir şey omzumu sıkıyordu. Kollarımı yana doğru sallamaya başladıktan sonra annem ve babamın odasına koştum. Anne, anne diye bağırıyordum. Annem ve babam uyuyordu. Ama Selim'in odasında olduğu gibi üç kişi tam başlarında duruyorlardı. Ne yapacağımı bilmiyordum. Bir yandan bağırıyor, bir yandan ağlıyordum. Ama sesimi kimse duymuyordu. O an tek istediğim evden çıkmaktı. Kendimi çok çaresiz hissediyordum. Kapıya doğru gitmek için salondan geçerken çok garip bir şey daha gördüm.
Salonun tam ortasında bir çocuk oturuyor ve etrafında insanlar dönüyordu. Gördüğüm görüntü karşısında şok olmuştum. Çocuk elindeki kitaba bakarak sürekli bir şeyler söylüyordu. Etrafındakiler hiç durmadan dönüyordu. Ne yaptıklarına bir türlü anlam veremiyordum. Korku dolu gözlerle onları izliyordum. Aniden şiddetli bir ses duydum. Sesin geldiği yere kafamı çevirdim. Ama hiçbir şey göremedim. Sonra tekrar kafamı salonun ortasına çevirdiğimde kimse yoktu. Salonun ortasındakiler bir anda kaybolmuştu. Neye uğradığıma şaşırmıştım. Ne yapacağımı bilmiyordum. Olduğum yerde donup kalmıştım. İçimden bildiğim bütün duaları okumaya başladım. Şiddetli bir ses daha duydum. Duyduğum sesin etkisinden dolayı bağırdım. Ben bağırır bağırmaz evdekiler yanıma geldi. Babam ne oldu kızım diye sordu. Çok şaşkındım. Evin içinde defalarca çığlık atmıştım. Ama beni duymamışlardı. Son çığlığımda ise evdekiler beni duyup yanıma gelmişti. Yüzümdeki ifadeden çok korktuğumu anlamışlardı. Selim bana hemen bir bardak su getirdi. Konuşmakta zorlanıyordum. Bu sefer annem de etkilenmişti. Geçen sefer beni ciddiye almasa da bu sefer ne kadar çok korktuğumu görüp endişelenmişti. Yaşadıklarımı anlattım. Annem, kabus görmüş olmayasın sakın, dedi. Babam, kabus değil, bu işin içinde başka bir şey var, diye karşılık verdi. Babam, gecenin bir yarısı olmasına rağmen telefonla babaannemi aradı. Burcu'nun durumu iyi değil anne. Evde garip şeyler görüyor. Zamanında Müge'nin yaşadığının aynısını yaşıyor. Ne yapacağız anne, diye sordu. Müge benim halamdı. Annem babama bakarak gerçekten Müge'nin yaşadıklarını mı yaşıyor diye sordu. Babam kaşları çatık ve üzgün bir şekilde anneme baktı. Ama cevap vermedi. Babamın bu ifadesi beni endişelendirmişti. İçim daha da huzursuz olmuştu. Ertesi gün olduğunda babaannem sabah erkenden bize geldi. Yanıma gelerek bana sarıldı. Korkma kızım, her şey düzelecek. Zamanında halanda da aynı şeyi yaşadık. Ama çok şükür halan atlattı. Sen de atlatacaksın, dedi.
Babam, hadi hazırsanız çıkalım dedi. Nereye gideceğimizi sordum. Babaannem, Kadife Kadın'a gideceğiz. yirmi beş sene evvel halana da o yardım etmişti. Şimdi de sana yardım edecek dedi. Ne olduğuna bir anlam veremiyordum. Ancak çok da önemli değildi. Ben hala gece yaşadıklarımın etkisi altındaydım. Ve tek istediğim bir daha böyle bir şey yaşamamaktı. Babam, annem, babaannem ve ben Kadife Kadın dedikleri kişinin yanına gitmek için yola koyulduk. Gittiğimiz yer İstanbul Silivri tarafındaydı. Biz İstanbul'un Anadolu yakasında oturduğumuz için uzun bir yolculuk yaptık. Kadife Kadın büyük bir bahçesi olan iki katlı müstakil bir evde kalıyordu. Kalabalık bir aile olarak yaşıyorlardı. Bahçeye girdiğimizde Kadife Kadın'ın çocukları ve torunları bizi karşıladı. Evin kapısına geldiğimizde Kadife Kadın babaannemi görür görmez sıkıca sarıldı. Bir süre hasret giderdikten sonra Kadife Kadın bana dönerek şu yandaki odaya gir ve kapıyı kapat kızım. Ben hemen geleceğim dedi. Odaya yalnız girdiğim için kendimi huzursuz hissediyordum. Dünkü yaşadıklarımdan dolayı en ufak şeyden bile korkuyordum. Odaya girip yerde duran minderlerin birine oturdum. Odanın içinde çok güzel bir koku vardı. Çok geçmeden Kadife Kadın geldi. Benim olduğum yerin tam karşısına geçerek oturdu. Bana bakarak hiç korkma kızım, neler yaşadığını biliyorum. Ama korkma, Allah'ın da yardımıyla her şey yoluna girecek dedi. Kadife Kadın'ın sakin ve naif bir ses tonu vardı. Sanki konuşurken insanın içine huzur veriyordu. Bana yaşımı sordu. yirmi yaşımda olduğumu söyledim. Bu olayları ne zaman yaşamaya başladığımı sordu. Son bir aydır böyle korkunç şeyler yaşadığımı söyledim. Kadife Kadın bana özel birkaç soru daha sordu. Onları da cevapladım. Daha sonra çekmeceden çıkardığı bir kase lokumu bana doğru uzattı. Bunlardan bir tane at ağzına kızım dedi. Aslında lokum hiç sevmezdim. Ama Kadife Kadın'ın uzattığı lokumlardan birini ağzıma attım. Ve hala o lokumun tadını unutamıyorum. Gerçekten çok güzeldi. Ben lokumu yerken kapı açıldı. Arkamı dönüp kapıya baktığımda gözlerime inanamadım. Kapıyı açan Kadife Kadın'dı. Annem ve babaannem de hemen arkasındaydı. Tekrar önüme döndüğümde yine Kadife Kadın karşımda oturuyordu. Kalbimin çarpıntısı artmaya başlamıştı. O sırada omzumda bir el hissettim.
Korkma kızım dedi bana kadife kadın ve tam karşıma geçti, oturdu. İki tane kadife kadın benim tam karşımda oturuyordu. O görüntüyü hayatım boyunca unutamadım ve ölene kadar da unutamayacağım. Sonradan gelen kadife kadın yanımdaki benim kardeşim. Bu odada onu sadece sen ve ben görebiliriz. Annenler onu göremez. O sana zarar vermez. O sana yardım edecek, dedi. Ne olursa olsun içimdeki korkuya engel olamıyordum. İkisi karşımda birbirlerine bakıyorlardı. Fısıldaşarak birbirlerine bir şeyler söylediler. Daha sonra kadife kadın bana şeker uzatarak "Bunları annenlere ver," dedi. Şekerleri alıp odanın girişinde oturan annem ve babaanneme şekeri götürdüm. Dönüp geldiğimde kadife kadın tek başınaydı. Diğeri bir anda yok olmuştu. Yüzümde oluşan şaşkınlığı kadife kadın fark etmişti. Bana oturmamı söyledi. Bak kızım, neler yaşadığını biliyorum. Halan da yıllar önce senin yaşadıklarını yaşamıştı. Hatta sizin gibi birkaç kişi daha geldi bana aynı nedenden, dedikten sonra araya girerek korktuğum soruyu sordum. Bana cin mi musallat oldu, dedim. Kadife kadın, hayır kızım, cin musallatı yok. Biraz önce konuştuk. Kadife kadın bana sende büyü ya da musallat olmadığını söyledi. Onun adı da mı Kadife kadın diye sordum. Evet diye cevap verdi. Şimdi beni iyi dinle. Biz burada yalnız değiliz. Cinler de bizimle birlikte burada yaşıyor. Ancak onların alemleri farklı. Unutma, onları da bizim gibi Allah yarattı. İnsanlar onları göremez. Onlar da belirli durumlar dışında insanlar alemine geçemez. Yani sen evde oturuyorken onlar da orada olabilir. Sen mutfakta yemek yiyorken onlar da senin yanında oturuyor olabilir. Ya da sen uyuyorken onlar da orada uyuyor olabilir. Bunlar olağan şeylerdir. Allah insanların gözüne bu yüzden perde koymuştur ki onların alemini görmeyelim diye. Yoksa bu hayatta nasıl yaşayabiliriz? Kadife kadının söylediklerini can kulağıyla dinliyordum. Kadife kadının söyledikleri içimi ürpertse de anlattıkları ilgimi çekmişti. Senin durumunda halanın durumu gibi. Üzerinizde bir büyü veya musallat yok. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Ama göz perdeleriniz açılmış ve onları görebiliyorsunuz.
Ancak hiç korkma kızım. Sana yazdığım bu duayı her zaman üzerinde bulundur ve asla yanından ayırma. Bu kağıtları da al, odana koy. Bunlar seni koruyacaklardır. Bana inan, bir daha böyle bir şey yaşamayacaksın, dedi kadife kadın. Ama benim aklımda bir soru daha vardı. İki defa gördüğüm o çocuğu çok merak ediyordum. Kadife kadına bu çocuğu sordum. Kadife kadın bunun bir önemi olmadığını söyledi. Benim onu bir çocuk silüetinde gördüğümü, yaşlı bir adam ya da bir kadın olarak da görebileceğimi söyledi. Kadife kadınla konuşmak bana iyi gelmişti. Kendimi güçlü hissediyordum. Evden çıkarken babaannemi yanına çağırdı. Ben de onlara bakıyordum. Babaanneme bir şeyler söyledi. Babaannem elini yüzüne götürdü. Sanki babaannem endişelenmişti. Babaannem yanımıza geldiğinde kadife kadınla ne konuştuklarını sordum. Ama babaannem lafı geçiştirdi. Orada benimle ilgili bir şeyler konuşmuşlardı. Biliyordum ya da öyle hissediyordum. Ama babaannem ne konuştuklarını hiçbir zaman söylemedi bana. Sadece vedalaştıklarından bahsetti. Birkaç defa daha babaannemi yokladım. Ama bana hiçbir şey söylemedi. Kadife kadının yanından ayrıldıktan sonraki günler bir daha garip şeyler yaşamadım. Bir süre babaannem de bizimle kaldı. Ailem beni hiç yalnız bırakmıyordu. Zaten ben de yalnız kalamıyordum. Ancak kendimi daha güçlü hissediyordum. Kadife kadının verdiği duayı hiçbir zaman yanımdan ayırmadım. Zaman geçtikçe normal hayatıma devam etmeye başladım. Aklımda sorular olsa da, hatta onların her zaman bizimle olduklarını bilsem de kendimi düşünmekten uzak tutmaya çalışıyorum. Benim yaşadıklarımı Allah kimseye yaşatmasın. Çünkü bu durumu ancak yaşayan bilir.